Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Ve yine yanımda görmüş olduğunuz gibi Neco var. Neco'cum hoş geldin lan. Evet, bu videoda yine Neco var ama bu sefer Neco sessiz olacak. Bir sonraki bölümlerde artık Neco'nun sesini duyacaksınız arkadaşlar.
Uh, seven two four low on fuel, going ten twenty-six.
Neco ile birlikte Yunus polis olduk. Bakalım başımıza neler gelecek. Atla bakalım Neco'cum. Evet, emniyet kemerimizi bağlayalım. Şöyle yavaştan devriyemize başlayalım. Şimdi devriyedeyim.
Uh, seven two four, attendant that domestic with shots fired. Uh, where do you want me?
Evet.
Uh, around the back.
Çok güzel.
Acknowledged. Proceed with patrol.
Şeyi verdik.
What kind of gun is it?
Uh, we got, uh, we got no idea.
Yunus polis olacağız.
Uh, we'll update.
Bakalım başımıza neler gelecek. Bir önceki bölümü izlemediyseniz aşağıdaki linklerden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim ilerlemeden diyecektim. Money Truck Theft mi? Çaldılar mı?
Attention, this is dispatch.
Oha. Bir dakika, dur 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 dur.
All units, code four. No further units required.
Nereye gitti lan? Oğlum rapor geldi, şey geldi, direkt gitti. Ne oldu? Her neyse, biz şöyle ufaktan devriyemizi atalım arkadaşlar. Neco ile birlikte.
All units, we've got an assault east of, um,
Aha, bir daha geldi.
The Richards Majestic Studio.
on, um, Del Perro Freeway, Little Seoul.
In
Bir tane e, para aracını çalıyorlarmış. Hemen ona bir müdahale etmemiz gerekiyor. Ben yine tabii ki silah basmayı unuttum. Nerede o araba? Oo, ne oldu lan burada? Oha, ne olmuş lan burada? Oğlum ne oldu size? Dur dur, ilerlemeyin dur. Gözünüz görmüyor mu oğlum? Trafiği durdurmuşuz. Abi buraya hemen ambulans çağıralım.
Medic three twenty-one, respond for a trauma patient.
Gel ambulans gel. Aa, döndü bu, güzel.
Patient is non-responsive.
Copy. Show medic three two one en route. Roger the patient status.
Abi buna da yapalım hemen.
Copy. Help county twenty-one hundred.
Çok öttürüyorum lan ambulans.
Assistance required
Near the Cadden Banking Group building.
Abo. Ne olmuş da bunlara?
on, uh, Del Perro Freeway, Little Seoul.
Aha, bu da döndü. İkisini de <laughs> döndürdüm lan hayata. Lan yemin ediyorum hayat kurtaracağım ha. Kalk bakayım sen de.
Oo, ikisinde de
Kifflom.
birinde alkol, birinde uyuşturucu var.
Yeah, thanks.
Why'd we even show up?
Tamam tamam, siz gidin, ben burayla ilgileniyorum. Dur bekle bakayım. Hacı abi sen de kimliğini ver.
Kifflom.
Şunların bir G B T'sini sorgulayalım
Right, thank you.
Any member on Bathmore between Grand and Pine, please check in.
bakalım. İki tane ceza yemiş. Başka tutuklanması yok. Bunun da ehliyeti yokmuş. Temiz bunlar ya. Niye bun-, bunlara ne oldu ki? Size ne oldu? Ne umrunuzda ne ya? Neyse devam et.
I got my eye on you, all right? Shit.
Devam et sen de.
My mistake. Move along.
Evet şöyle şuradan şehire bağlanalım.
Attention units, uh, case number Foxtrot two one two five.
Şuradan bir kod for atalım.
Uh,
Roger that.
Heh, normale dönsün.
Code four.
Aha bir tane daha geldi.
Citizens reporting an eleven three fifty-one
Near the Little Seoul Museum.
Bir araba diyor trafiği blokluyor
On
On Olympic Freeway.
diyor. Oğlum hep trafiğin şeylerini veriyor bize ya.
in downtown.
Hacı abi iyi misin ya? Trafiği vermeyeceksin bize. Devam et. Güzel. Ha, bu araba trafiği tıkıyormuş. Sanki trafik polisiyiz anasını satayım. Biz niye bakıyorsak buna? Ama burada kimse yok ki. Bu arabada kimse yok ki. Dur bakayım, arayalım bir arabayı. Bu arabada şüpheli bir şey mi var acaba? Bir torba antar ne lan? Dur bakayım bunun bir plakasını sorgulayalım. Neyi sorgulayamıyoruz mu? Ha, sorgula. Şimdi tabletten bakalım bir buna.
Target vehicle license plate zero one Union Mary Ida one four four.
Kimlik bulundurmamakta, eroin bulundurmaktan.
Target is ten four.
Copy that. Center <coughs> Sorry.
<laughs> Oğlum öksürüyor lan.
Center flatbed three twenty, E T A about five minutes.
Assistance required on
Baya güzel yapmışlar bu arada o detayı, telsiz sesleri falan.
On Olympic Freeway.
downtown. Roger, code four.
İleriden hatta şuradan dönelim. Yavaş lan. Ne yapıyorsunuz? Vay Honda'ya bak. Modları yenilemeye başladım. Bayağı bir mod eklemeye başladım arkadaşlar. Eğer önerdiğiniz modlar varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugün Neco ile birlikte e, biliyorsunuz en son Asayiş'teydik. Asayiş'ten bizi Yunus Polis'le bu, e, bir iki günlüğüne e, görevlendirdiler. Yani bir iki bölüm Yunus Polis olarak devreye atacağız arkadaşlar.
Yeah, this is one eighteen. Uh, we're having a little engine trouble here. Uh, no one needs me.
Bakalım başımıza neler gelecek.
I'm heading back to H Q.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bu arada beş bin aboneye de çok çok az zamanımız kaldı. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle birlikte beş bin abone olalım arkadaşlar. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şimdi ihbar bekleyelim. İhbar gelince yine o ihbara gideriz. Şuradan şöyle ben hatta şehirde dolanalım, bu torba satıcılar falan oluyor. Onlara bakarız.
Attention all Port Crescent units. I have a report of shots fired at a taxi uh, near the airport.
You got a description?
Uh, vehicle is a red late model sedan. That's all I got.
Neyse böyle olsun ya.
Copy, dispatch. This is uh, one ten. I'm on it.
Üst tepe lambasını ayarlayamadım da onunla uğraştım, olmadı. Devam et yeşile, neyi bekliyorsun? Şuradan havalimanına gidelim. Bir, bir iki turda havalimanında atalım.
Citizens report a robbery north of, uh,
Derken ne olmuş?
Near the L S X Custom Auto.
on, uh,
On Bay City Avenue.
Dur bakalım.
in, uh, Southport.
Ya şu dispatch'i bir türlü Türkçe yapamadım. Ona uğraşacağım arkadaşlar. Birkaç yere, yani birkaç kişiye sordum. Dosyalarla alakalı diyorlar ama dosyalarını kurcaladığım zaman çıkmadı. Ona bakacağım yani en yakın zamanda. O, yani bu ihbarlar Türkçe olarak gelecek. Hacı abi ben sizi bekleyemem. Ben şu koda gitmem lazım. Allah. Araba. Ağzına ettik arabanın ha. Lan dur, geçmişiz. Şimdi lan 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 nereye girdim? Ay Allah'ım. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek de modların linklerini bulabilirsiniz. Çok yakın zamanda ekleyeceğim modların linklerini. Nasıl kurulduğunu, nasıl yapıldığını da çok yakın zamanda orada paylaşacağım.
Kesinlikle Discord'da da gelmeyi unutmayın. Bu arada e, kick nokta com slash Ben Seyit kanalında da canlı yayınlara başladık arkadaşlar. Bugün itibariyle, dün itibariyle hatta ben bunu cuma günü çekiyorum. Siz bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Gecenin saat birin iki buçuğunda çekiyorum bu arada. O yüzden bir abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Oğlum hep yolu kaçırıyorum ya. Patiye girme araba lan. Niye pat atıyorsun öyle? Allah dur. Ay Allah'ım. Sorgu yeri geldi ya. Evet bakalım ne o? Oo, ne oluyor lan burada? Oo, ne yapıyorsun? Oo, oo, oo. Hacı abi indir o silahı.
Oh, screw you! L S P D! Enough!
Bırak o silahı.
Down on the ground!
What?
Die! L S P D!
Allah bayılttık bunu da.
Get your hands up!
Bak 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 gözümün önünde arabayı çalıyor bak.
Reloading!
Ay ananı satayım, adamı öldürdük. Kalk lan. Dur önce bunu kaldıralım, ondan sonra onu kaldıralım. Ne oldu lan burada? Ne yaptılar? Vay arkadaş, ayaküstü çatışma çıktı değil mi? Tüh, Allah belanı, adam öldü be. Doktor. Tedaviye yanıt vermedi maalesef.
Three four fourteen, respond for a medical emergency.
Gel ambulans gel.
Copy, show us en route.
Medic four fourteen, zero six thirty-five.
Assistance required on, um, Bay City Avenue.
In La Porta.
Ben şuna bir müdahale edeyim, sen de ona bak. İstediğiniz serileri yorumlarda belirtin arkadaşlar. G T A'ya eklememi istediğiniz modlar varsa da onları da kesinlikle yorumlarda yazın. Abi Yunus ekibi daha geldi. Onlar herhalde şeye gelmedi. Lan nasıl başarısız oldu oğlum? Bir şey yapmadım lan. Ay Allah seni. Öldürdük be.
Assistance required on, um,
On Bay City Avenue.
In La Porta.
Bunlar ne? Niye böyle? Dur bakayım şu ikisi ne yaptı?
target vehicle license plate six one King William Henry six three zero.
Oh, araba çalıntı çıktı.
Target is ten four.
Ara bakayım arabaya ne çıkacak. Gel cenazeci abi gel. Oh, biraz da esrar çıktı. Hayırlı olsun. Bu arabayı alalım abi.
Flatbed. Assistance required on
Honda'ya bakalım, Honda'da neler çıkacak.
On Bay City Avenue.
In La Porta.
Abla sen ne yapıyorsun orada? Honda'nın motora bak. Honda'dan bir şey çıkmadı.
I got my eye on you, all right? Fuck.
Hacı abi götür onu.
Target vehicle license plate six six Charles Boy X-ray nine three zero.
Bunlar da bunu götürüyor. Araçtan bir şey çıkmadı.
Target is ten four.
Buna da bir Allah çekici şey çağırdık yanlışlıkla ya.
Assistance required on, uh,
On Bay City Avenue.
In La Porta.
tow truck. Assistance required on, um,
Ay lan Neco dur. <laughs> Gel gel.
On Bay City Avenue.
in, uh,
La Porta.
Oha. Dur dur Allah'ım. Ben şuradan bir uzaklaşayım. Bunlar yoksa
ten four, copy that. Code four.
ben şuradan şöyle bir uzayayım. Evet. Full devreye atacağım. Yani sabah altıya kadar devam edeceğiz. Çünkü bayağı geç başladık devreye. Saati unuttum ben geri almayı. O beni niye görünce geri döndü lan? Devam etsene hacı abi.
Attention all units, shots fired.
Reports of shots fire.
Near the Vespucci Pier.
Aha, shot fire geldi lan.
Near, um, in Vespucci Beach.
On Red Desert Avenue.
Aç yolu motorcu aç. Silahla ateş açılmış bir yerde. Şimdi ona bakacağız hemen. Sahil kenarında mı oldu? Çekil abicim çekil. Oraya nereden girebiliriz? Nereye girdim ben ya? Buralar ne? Dur şurada bir yol var. Ha, şuraya bağlanacağız. Ateş açılmış birilerine bakalım. Şuradan gidelim ya. Ne yapıyorsunuz siz? Bu ne lan? Nerede ateş açıldı? Oo, ne yapıyor lan? Oo, bağlan lan lan lan. Dur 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 dur.
Wise ass. Get some! L S P D! Enough!
Bırak onu, bırak.
Gotta reload!
Yat. Çık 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 çık.
Dumbass!
Allah seni ne yapmasın, canımı yedi ya.
You're under arrest, dumbass!
Neco hadi oğlum yakalarsın onu. Aslan Necom be.
Attention, this is dispatch. All units code four.
Ya bu arada şapkasını bulamadım arkadaşlar.
No further units required.
Oğlum kafamdan <laughs> yemişim, ense yemişim. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum ne yapacağız siz de böyle ya? Ya adam bir de tertemiz ha. Dön lan. Uyuşturucu falan mı içtin sen? Ne yaptın? O silah neydi ya?
Right, thank you.
Ne yaptın lan Neco? Adamı ne yaptın?
Hey, uh, anyone up in the hills?
Uh, yeah, I'm over there. What's up?
Need to, uh, take a ten twenty-four. Where's a good place for a pit stop?
Stay with me!
Yeah, uh, try uh, Tompkins. It's pretty good over
Move up!
Dur bakayım şu silahı bir
there, but uh, you have to bring your own paper.
kontrol edelim. Delil kutusunda bulunamıyor diyor.
Go, now! Move with me!
Nasıl oğlum, şimdi aldım. Sakin lan, sakin, aldım.
Talk to me, guys!
seven oh one forty Roger, seven eight five one.
ten four, code four.
seven two West twenty-first Street, number three.
Hacı abi siz neye geldiniz? Nereye gidiyor la bu? Hey! Nereye gidiyorsun?
What in the hell?
Neco çık lan! Allah seni davul etsin Neco.
No way, this is fucking nuts!
Çık şuradan, bir de konuşuyor.
Psycho!
Şuradan çıkalım. Evet dur. Evet, en yakın karakola bu arkadaş. Orada mı lan? Aman ablam ölüyordun az daha.
I got a pickup truck doing donuts on Lincoln Elementary basketball court. I got the north exit. Could I, um, get another unit to cover the south exit right now?
Ha dur, yukarıdan gideceğiz lan.
Uh, this is Unit one eighteen. I'll be there in about...
Hayda yine shotfire geldi ya. Ne oluyor oğlum, gece gece coştunuz ya. Vallahi gece gece coştular ya. Ey Allah'ım.
Bura karakol mu lan? Neyse şunu teslim edelim buraya. Gidelim bir de onu alalım bakalım. Yine shotfire geldi. Devrem kolay gelsin. Nerede o? Neyse.
ten four, code four. Respond code two.
Oğlum po- polis karakolunun fotoğrafı çekiyor, fotoğrafını çekiyor diye şey mi atılır ya? Şuralarda dolanalım, belki bir uyuşturucu satan matan yakalarız diyeceğim de. Bunlar bizi gördü mü, ne yaptı lan? Hepsi saklanmış. Of of yavaş. Şuradan hemen bir arabamızı fixleyelim.
Um, uh, I'm ten twenty-three at that missing manhole cover. Uh, standing by till the uh, replacement arrives.
Evet haydi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Report progress.
A two eleven on the Vangelico Jewelry Store over
Kod üç geldi.
On Rockford Drive.
Ya bunları benim Türkçe çevirmem lazım.
in Rockford Hills.
<laughs> Valla ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum.
Tango eighty-eight to Central.
Tango eighty-eight to left.
Myself and Adam ninety-nine are rolling up now.
Saat gecenin on ikisi olmuş zaten.
Copy, Tango eighty-eight, Adam ninety-nine, you are attached to a fourteen.
Bir altı saat daha yaparız. Ondan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. Bugün full raporlara baktık. Bas la gaza bas. Ey Allah seni ne yapmasın. Hop. Allah seni. Arabamızı çiziyor. Hay Allah'ım. Abi durun lan, bir yol verin polise. Aha bunlar burada vaziyet aldıysa sıkıntı büyük. Hacı abi sıkıntı ne? Ne oluyor oğlum? Allah.
Attention, this is dispatch.
Lan!
All units, code four. No further units required.
This is uh nine nine. I uh, I've got an infant left unattended in a baby carriage. Could I get uh?
Ben nasıl öldüm ya?
All right, uh, disregard the motors here. Over.
Evet arkadaşlar, öldük ve saat on bir buçuk olmuş zaten. Bayağı bir geç oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ya Allah, gördünüz arkadaşlar ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki heyecanlı Bir Polisin Hayatı bölümünde daha görüşmek dileğiyle. Kendinize şimdilik çok çok cici bakın. Hoşça kalın.